Dördüncü yarışmacımız Ebru Hanım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Gördünüz mü başımıza neler geldi?
Gördüm.
Değil mi? Mahinur Hanım hala üzgün. İnanamıyor hala nasıl birinciyim. Kesin geçerler de beni diyor. Ama 8200 puan artı 0 saniyeyle birinciliğini sürdürüyor efendim.
Evet.
9200 lira hak eden bir performanstı.
Evet.
Biraz ondan dolayı boynumuz bükük. 16 tane harf almaya imkan var. Ama düşünmeniz gereken kişi Şevval Hanım'dır. Şevval Hanım ne yapacak onu düşünerek hareket etmek en doğrusu.
Tamam.
Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Buyurun. Adını taşıyan içmeleri ve Karakaya kaplıcasıyla ünlü olan Ankara ilçesidir.
Oo, hiç bilmediğim bir kentten geldi.
Alın bir harf, rahatlayın. Ünlüdür.
Evet, bir harf alayım lütfen.
Yani hani Ankara'yı bilmeseniz bile duydunuz ya, muhtemelen bu da kulağınıza geldi.
Ayaş.
Bak, gayet güzel. Dört harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur efendim. Kum, kireç, çimento gibi şeyleri suyla kararak yapılan karışım.
Hmm.
Kardım onları, ne oldu bu?
Harç.
Harç oldu. Bir heyecanlıyım falan diyordunuz. Bu nasıl bir odaklanma?
Çok heyecanlıyım.
Hani şöyle araya girersem bir şey olur diye korkuyorum.
Yok, siz girin araya arada bir.
Maşallah. Aynen devam, aynen devam. Buyurun efendim. Bir kimseye uygun olan, yaraşan. Bu sana yaraşır, bu sana nokta noktadır.
Yakışık.
Hadi öyle yapmayalım. 5 harfli bir şey arıyoruz.
Yarış. Bir kimseye uygun olan.
Hı hı. Yaraşan. Bunu ben kullanamam zaten. Bu sana
Yakışır.
yakışır, bu sana.
Olur.
Veyahut da mesela bir hediye götürdüm. Yani bu size uygun değil ama yani bunu alabildik.
Uygun olan, yaraşan.
Yani hediyemizi kabul edin.
Niye aldık ki hediyeyi madem uygun değil?
Size nokta nokta değil ama size nokta nokta değil.
<laughs> Layık.
Layık efendim, layık. Biraz freni kaybettik.
Evet.
Bir şey olmaz. Gelsin yenisi. Kusurlu sayılmayacak kadar hafif şaşı göz. Sempatik şaşı.
Şale.
Şale değildi o. Şale dağ evi.
Neydi? Neydi, neydi, neydi? Bir harf mi alsam acaba?
Hafif böyle bir şale değil de hafif böyle bir
Şaşılık.
sempatik şaşılık.
Sempatik şaşılık.
Hı hı.
Bence hep sempatik.
Bu daha sempatik. Yani çekici bir özellik olarak bile kabul edilebilir. Ya bakışlardaki bir çekicilik olarak bile kabul edilebilir. Hani miyop, buğulu buğulu bakıyor diyorlar. Onun gibi.
Tüh ya.
Alın bir harf.
Alayım ve durdurayım.
Yani şu şaleyi dediğinizde çıkacak gibi geldi ki o H çok güzel yani.
Şahle.
Şahle değil işte o. Bir harf değişik. Ya da ters çevirin o harfleri. Sesli harfleri ters çevirin.
Şehla.
Şehla. Tamam. Tamam. Uğraştırır mı? Belki biraz. Uzunca bir soruya 600 puan birden kazandırır gibi geliyor bana. Okuyalım. Adı halk ağzında boğaz, imik, ümük bu anlamlarda da kullanılır. Aslında kuşlara özgü bir organdır.
Taşlık.
Taşlığımdan bir lokma ekmek geçmedi. Hiç böyle bir şey söyleyen birini duymadım.
Gırtlak.
Gırtlakta bir tek kuşlarda yok, bende de var.
Boğaz.
Boğaz hepimizde var.
Yazıyor zaten.
Boğazımdan
Gırtlağımdan, boğazımdan.
Boğazımdan kestim çocuklarımı yetiştirdim.
Kuşlara özgü bir organ.
Taşlık bunun altında.
Safra.
Safra değil.
Boğaz, imik.
Yani mesela lokmamı nokta noktamda bıraktın.
Boğazımda bıraktın.
Yahu biliyorsunuz. Yani lokmamı nokta noktamdaki lokmama da mı göz diktin? Nokta noktamdan kursak.
Tüh.
Tüh, hakikaten tüh.
Evet.
Ama kaybetmedik. Halen şansımız var. 8400 puana ulaşabilecek durumdayız. Demek ki geriye kaldı 7, 8 tane, hayır 9 tane soru. En fazla 2 tane harf alacağız. Biraz gözümüzü karartmakta fayda var Ebru Hanım. Çünkü süre de azaldı açıkçası.
Battı balık.
Yan gitmesin.
<laughs> Gitsin.
Yan gitmesin. Siz daha seri tokatlarla bir girişin bakalım neler olacak.
Gitmesin yok. Tamam.
Deneyelim yani. Hadi bakalım.
Tamam.
Kanı silmek veya durdurmak için kullanılan gazlı bez yumağı.
Kanı silmek veya durdurmak için.
Kullanılan gazlı bez yumağı.
Sargı bezi.
Hani nokta nokta uygula. Açık yaraya bastır.
Evet, gelecek. Tampon.
Pat! 7 harflidir, tek kelimedir efendim. Siz bizi bundan sonra görün. Geliyor. Padişahların ve oğullarının erkek çocuklarına verilen san. Padişahın oğlu.
Veliaht.
Veliaht değil. O taht varisi.
Oğullarının, padişahların,
Bunu Manisa'ya gönderelim. Manisa'da bu yetişsin.
şehzade.
Şehzade!
700 puan değerindedir. Yenisi geliyor. Yine harf almadan cevaplayacağınız bir soru olduğunu hayal ediyorum, ümit ediyorum.
İnşallah.
Buyurun efendim, batı kökenli bir kelime aradınız. Farmakolojik olarak etkisiz bir ilacın psikolojik bir etki yaratması hali.
Oo.
Yani bu işte senin ilacın diyorlar. Veriyorlar C vitaminini. Ah, iyileşti.
Kafa gitti.
Ne etkisi bu? Bak tam Mahinur Hanım'lık soru çünkü o psikoloji okumuş. Ne etkisiydi bu?
Psikoloji.
Batı kökenli bir kelime ne etkisi? Yani aslında o illetin ilacı değil o.
Harf alayım.
Aldık harfimizi. P ile başlıyor.
Farmakolojik olarak etkisiz bir ilacın psikolojik bir etki yaratması hali.
Yani işte bu senin şifan dedikleri için hasta da değil mi efendim Mahinur Hanım o psikolojiyle iyileşiyor. Buna da ne etkisi? Yani duymuşsunuzdur Ebru Hanım. Nereden yanaşabilirim hadiseye bilmiyorum da.
Plasemo.
Plasemo değildi o. Plasemo değildi de neydi o? Mo değil o.
Plasena.
Böyle M gibi dudakları birleştireceğimiz bir harf. Ne olabilir?
Plasema.
Ma değil. M'den, şu M'den ma.
Plasemi.
Placebo.
Aa işte mo ve bo. Karıştırdım.
Bir harf için sizi kırmak istemezdim. Vallahi istemezdim ama olmadı işte, ne yapalım. Bize bir avuntu alkışı daha ne olur?
Olmadı evet.
Çok güzel mücadeleydi ama. Yani başkası belki yelkenleri hemen suya indirirdi. Siz peşine düştünüz, olacak gibiydi de. Hatta deneyelim bakalım olacak mıymış?
Nasıl deneyeceğiz?
Sanki hali hazırda 8400'e ulaşabiliyormuşuz gibi harf almadan yarışalım.
Ama ulaşamayacağız.
Ya ulaşamayacağız. <laughs> 7000'i aşarız. Ama yine de bir bakalım olacak mıymış?
<laughs> Tamam bakalım.
Tamam mı? Hadi buyurun. Görsel veya yazılı yayınlara aktarılmak üzere yapılmış söyleşi, mülakat. Yani birisiyle konuştum. Bunu gazetede nedir efendim?
Röportaj. Röportaj.
Röportaj. Şimdi bir deyim veriyorum. Bunun karşılığı ne olabilir diye soruyorum. Buyurun. Üvey evlat muamelesi yapmak. Bu deyimin karşılığı olan sözcük.
Öz evlat.
Hayır. Karşılığı, zıt anlamlısı değil de.
Ha, zıt anlamlısı değil.
Yani birine üvey evlat muamelesi yapmak o kişiyi nedir efendim?
Dışlamak. Dışlamak.
Dışlamaktır efendim. İki kelimeden oluşuyor ilk 9 harfli cevap. 19 saniye kaldı. Bu bittikten sonra 3 soruya daha cevap vereceksiniz.
Oh.
Buyurun. İki kelime. Mutlaka yapılması gerekmek. Kaçınılmaz duruma gelmek. Artık bunu yapmak durduralım mı?
Mecbur.
Değil.
Mutlaka yapılması gerek.
Artık bunu yapmak yani farz oldu.
Farz olmak.
Gayet güzel.
İki kelimeden oluşuyor. 9 harfli cevapların sonuncusu ve şöyle soruluyor efendim. Ha gayret. Matematikte sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden kesirsiz birimlerden her biridir. Durdurdum müsaadenizle.
Tabii sıfırdan başlayıp asal sayılar.
İki kelime arıyorsunuz. Asal mı onlar?
Asal işte.
Zaten eğer ki ikinci kelime sayıysa 5 harfli bir şeyi arıyor olmalısınız. Yani sıfırdan başlıyor, kesirsiz sonsuza kadar gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Doğal sayılar.
Doğal sayılar. 5100 kasa geriye kaldı. İki tane soru, ben basayım mı?
İyi olur.
Galiba unutuyorsunuz çünkü.
Ben unutabilirim.
Tek kelimeden oluşuyor efendim. İnşallah harf almadan cevaplanabilecek bir sorudur.
<laughs> Bir harf o inşallah.
Bilmiyorum. Durduralım. Görünmesi istenmeyen gerçek niteliği, görünüşü değiştirerek gizlemek gibi bir şey işte.
Kamufle olmak.
Tek kelime aradığınız.
Kamuflaj.
Türkçe. Yani hani
Gizlenmek, saklanmak,
gizlemiyor, saklamıyor da değiştirerek gizliyor. Yani oraya sanki böyle bir şey, öyle bir şey.
perdelemek,
Perdelemek gibi bir şey. Sanki bir şey takıyor oraya. Böyle onu böyle başka bir şeyle, başka bir perdeyle, başka bir böyle maskeleme.
maskelemek. Sizin sayenizde.
Estağfurullah.
<laughs>
Yani evet, kazanma şansımız kalmayınca biraz daha fazla elimiz, ayağımız, gözümüz, kaşımız oynuyor ama sonuç itibariyle 1000 puanı kazanan sizsiniz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi şuradan da bir 1000 puan kazanın. İki kelime.
Tamam.
Mecazen derinlemesine bütün yönleriyle ayrıntılı.
Harf almış mıydık?
Alalım. Mesela araştırma yapmak. Nasıl bir araştırma yapmak? İki kelime.
Derinlemesine bütün yönleriyle.
Bütün yönleriyle etraflıca, etraflıca böyle bir öyle dar ölçekli bir araştırma değil yani.
Geniş çaplı.
Geniş çaplı. Bakınız, placebo'da takıldık. Bo muydu, mo muydu?
Ya M ve B harfi, evet, heyecandan.
Birbirine karıştı onlar. Ama sonrasında röportaj, dışlamak, farz olmak, doğal sayı, maskelemek. Geniş çaplı da bir tanecik harf aldık. Yani biz bunu 8300'e falan bağlardık. Yukarıda yaşadığınız o kursakta falan yaşadığınız talihsizlikleri hiç hesaba katmıyor. Güzel miydi?
Yani daha iyi olabilir tabii heyecanıma yenilmeseydim ama maalesef.
Ama bence kuvvetli alkışı hak eden bir performans.
Çok teşekkür ederim.